Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 6. Sınıf Sosyal Bilgiler Kitabı Anadolu Yayıncılık sayfa 10, 11, 12'yi işleyeceğiz. Soru: 5. sınıfta rol kavramını öğrenmiştiniz. Evde ve okulda sahip olduğunuz roller hakkında neler söyleyebilirsiniz? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Ev halkı olarak hepimizin bir rolü vardır. Bu rol ev içerisinde iş bölümü yapmamıza yardımcı olur. Bu sayede herkes görevini bilir ve iş yükünü annemizin sırtından almış oluruz. Mesela ben evde çocuk rolündeyim. Sabah uyanınca yatağımı toplarım, derslerimi çalışırım, odamı toplarım. Anneme sofra kurarken, toplarken yardım ederim. Okulda da öğrenci rolündeyimdir. Derslerimi dinler, arkadaşlarımla oyunlar oynarım, öğretmenlerime karşı saygılı olurum. Merhaba çocuklar. 1980 yılında Konya'da doğdum. Doğduğum andan itibaren anne ve babamın kızı rolünü sahip oldum. Aynı evde yaşadığımız dedem ve babaannemin de torunu rolünü üstlendim. 6 yaşında mahallemizde bulunan anaokulunda öğrenim görmeye başladım. Artık okula gidiyordum ve böylece öğrenci rolüne de sahip oldum. İlkokulda sınıf başkanı, ortaokulda okul voleybol takımı oyuncusuydum. 14 yaşındayken kardeşim dünyaya geldi. Artık hayatta abla rolüne de sahiptim. Lise yıllarında okuduğum okulda müzik kulübü üyesi oldum ve okulumuz müzik yarışmalarında temsil ettim. Liseden sonra İstanbul Üniversitesi Veterinerlik Fakültesine başladım. Burada 5 yıllık meslek eğitimini başarıyla tamamladım. Daha sonra meslek yaşamına başladığımda artık veteriner olarak bir rolüm daha vardı. Merhaba çocuklar. 1980 yılında Konya'da doğdum. Doğduğum andan itibaren anne ve babamın kızı rolünü sahip oldum. Aynı evde yaşadığımız dedem ve babaannemin de torunu rolünü üstlendim. Şu anda evliyim ve 2 çocuğum var. Evlilik hayatım başlayınca eş, çocuklarım doğunca da anne rolüne sahip oldum. Düşünelim, tartışalım. Soru: Hatice Hanım'ın verdiği bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Hatice Hanım yaşamı boyunca hangi sosyal rollere sahip olmuştur? Cevap: Hatice Hanım yaşamı boyunca şu rollere sahip olmuştur. 1. Anne ve babasının kızı rolü. 2. Babaannesi ve dedesinin torunu rolü. 3. Anaokulunda öğrenci rolü. 4. İlkokulda sınıf başkanı rolü. 5. Ortaokulda okul ve voleybol takımcısı rolü. 6. İş hayatında veteriner rolü. 7. Evlilik hayatında eş rolü. 8. Çocukları doğunca anne rolü.
Hatice Hanım'ın sosyal rolleri zaman içinde neden değişime uğramıştır? Cevap: Hatice Hanım zamanla büyüdüğü, meslek sahibi olduğu ve evlendiği için sosyal rolleri zamanla değişime uğramıştır. Soru: Aşağıda verilen bilgilere göre Kenan Bey'in zaman içinde sahip olduğu sosyal rolleri sırasıyla defterlerinize yazınız. Kenan Bey anne ve babasının oğlu olarak 1981 yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Doğumuna dedesi, babaannesi ve anneannesi çok sevinmiştir. İlkokul ve ortaokul yıllarında başarılı bir öğrenci olan Kenan Bey, ortaokulda sınıf başkanlığı ve tiyatro kulübü oyunculuğu yapmıştır. Liseyi Sivas Anadolu Lisesi'nde tamamlamıştır. Lisede okulunun futbol takımı kaptanlığını yapmıştır. Liseden mezun olduktan sonra Bursa Uludağ Üniversitesi Tekstil Mühendisliği bölümünü bitirmiş ve sonrasında bir kumaş fabrikasında işe başlamıştır. Kenan Bey 2009 yılında evlenmiş ve daha sonra iki çocuk sahibi olmuştur. Cevap: 1. Doğduğunda anne ve babasının oğlu rolü. 2. Dedesi, anneannesi ve babaannesinin torunu rolü. 3. İlkokul ve ortaokul yıllarında öğrenci rolü. 4. Ortaokulda sınıf başkanlığı ve tiyatro kulübü oyunculuğu rolü. 5. Lisede okulun futbol takımının kaptanlığı rolü. 6. Üniversitede tekstil mühendisliği bölümünü okuyarak üniversite öğrencisi rolü. 7. Kumaş fabrikasında işçi rolü. 8. Evlenince eş rolü. 9. Çocuğu olunca baba rolü. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.